Drone uçurabilir miyiz acaba? Ya ağaç çok ya.
Burada uçar.
Şeye bir bakalım. Burada uçar değil.
Geldiğiniz yerdeki boşluk çok iyidir.
Oradan alırız onu. Bugün Gürleyik Şelalesi'ndeyim. Buraya kamp kurmaya geldik arkadaşlarımla beraber. Doğa harikası. İç Anadolu'nun içerisinde böyle bir yeri bulmanız imkansız. Biz de gördüğümüzde şok geçirdik. Mükemmel bir yer. Şimdi birazdan içeride çekimlerini de yapacağım. Ee, Polatlı'ya yüz otuz kilometre, Ankara'ya yüz doksan iki yüz kilometre arasında. Yolunun kötü olduğunu söylüyorlar. Öyle hiçbir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle yalan. Köyün içine kadar asfaltta geliyorsunuz. Her yer asfalt. Sadece biraz virajlı. Mideniz bulanmıyorsa, araba tutmuyorsa e, gelebilirsiniz. Motosikletçiler için çok uygun. Özellikle ben motosiklette de gelmeyi planlıyorum. Bugün arabayla geldim ama keşif için geldim. Bence çok pahalı yerlere gidip de hani otellere gidip de kendimizi havuzlara kapatmamıza gerek yok. Görüyorsunuz insanlar giriyorlar ve sekiz metre olduğu söyleniyor buranın. Artı bir metrelik iki metrelik mini havuzlar da var. Doğal havuzlar buralar. Burada yalnız kamp yapmak yasakmış Gürleyik'in içinde. Şu anda e, sit alanındayım. Sit alanında kamp yapmak yasak. Ama aşağı tarafta iki tane kamp alanı var. Bir tanesinde günlüğü doksan liraya kalıyorsunuz. Oranın içe, iç ayrıntılarını da oradaki kardeşime anlatacağım inşallah. Bir tanesinde de pek ağaç yok ama güzel bir kamp alanı. Oraya da bakarsınız. O da yüksekte bir yerde. Bir de iki buçuk kilometre ötede suyun kaynadığı, yani çıktığı, iki dağın arasından çıktığı yer varmış. İnşallah nasip olursa sabah gidersem orayı da çekeceğim arkadaşlar. Soğuk be.
Arkadaşlar Gürleyik Şelalesi'nin bu kısmı sit alanı olduğu için burada mangal yakmak ya da çadır kurmak yasak. Onun için yanınızda getirdiğiniz yiyecekleri, poğaça, işte bisküvi, içecekleri burada rahatlıkla oturup belediyenin yaptığı banklar var, banklar var. Oralarda oturup rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Mangal yakmak isterseniz aşağıdaki söylediğim kamp alanlarını tercih etmeniz lazım. Kamp alanları da bunun bir benzeri ve minyatürü, aynı bu şekilde su akıyor. Zaten olayda detaylarda, çekimlerde göstereceğim size. Burası da Gürleyik Şelalesi'nin eski taş değirmeni arkadaşlar. İsterseniz arzu ederseniz burada bir telefon numarası yazıyor. Telefon numarasından taş değirmeninde öğütülmüş ununuzu da alabiliyorsunuz. Eski bir yapı. Suyun akma gücünden değirmen taşlarını çevirerek un öğütmeye çalışıyorlar. Buğday öğütüp un elde etmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi güzel manzara. Hatta ben yarın sabah bunun altına girip oturmayı bile planlıyorum. Onun da çekimini yayınlayacağım arkadaşlar. GÜRLEYİK Şelalesi. Parlayan yıldız. Evet Gezinti Kask izleyicileri, bugün Gürleyik Şelalesi'nde Doktor Kamping alanındayım. Bu gece kaldım burada. Dün size e, Gürleyik Şelalesi'nin asıl olduğu yeri tanıttım. Burası da bir kol geliyor buraya. Su burada da var. Büyük bir çadır kamp alanı var, karavan kamp alanı var ve hatta arabanızı kampta çadırınızın yanına kadar getirme imkanınız oluyor. Bu açıdan çok güzel. Cem abimiz buranın işletmecisi. O size şimdi fiyatlarıyla alakalı, verdiği hizmetlerle alakalı bilgiler verecek. Ben de sorarım aklıma takılanları. Sizin de sormak istediğiniz olursa, unuttuğunuz olursa videonun altına yazarsanız yorumlara cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Nasılsın Cem abi? İyisin.
Sizler iyisiniz.
Biz deyiz Allah'a şükürler olsun.
Şimdi siz Cem diyorsunuz ama bir de Erdinç diyen de var. Çünkü kimlikte Erdinç Muammer Cem, Cem Göbek ismi gibi falan.
Vallahi dünkü elemanım bana Cem dedi.
<laughs> Ha.
Ben de dedim Cem diye yaptım. Erdinç abi de oluyormuş.
Yok ya, Cem Erdinç kim ne oluyor?
<laughs>
Doktor diyor kimse işte. Kimse başkan diyor.
Bu abi doktor kampı niye? Onu bir...
Doktor kampı bir babadan gelen bir doktorluk var. Biz hekimiz. Babam şifalı bitkiler üzerine e, işte ilaçlar falan yapıyordu. Allah rahmet eylesin.
Abi.
E, ben de az buçuk biraz şeyim var, bilgim var. Bir de zaten lakabım doktordu. Oradan doktor olsun, doktor olsun. Bir de gerçekten de burası bence doktor gibi bir yer.
Evet, aynen öyle.
Yani bir şifana, hani hastası olacaksınız diye bir sloganımız var. Gerçekten bir şifana yani. İnsanlar geliyor burada, rahatlıyor, huzur buluyor.
Ya insanın arkadaşlar ruh halini düzeltiyor ya. İç Anadolu'da böyle bir yer var. Yani ben şok oldum. Geçen hafta Karadeniz'deydim işte, videosunu attım, izlemişsinizdir. Karadeniz'e yeşil görmeye gittim. Buradan haberim yoktu. Burayı keşfettim. Şimdi her hafta geliyorum arkadaşlar buraya. Allah izin verirse her hafta da gelmeye devam edeceğim. İnsan gerçekten ruhunu buluyor burada. Cem abi şimdi burası kaç metrekare?
Burası şimdi otuz beş dönüm üzerine.
otuz beş dönüm üzerine arkadaşlar.
Evet.
Bayağı büyük.
Aynen. Hatta bir yedi dönüm daha var. Orayı hiç açamadım daha. Elemansızlıkta. otuz beş dönümü anca yetiştirebildim yani. Geçen sene biz buraya e, üç beş dönüm üzerinden açmıştık. Aslında benim ilk açış sebebim buraya mangalcı açmak. Yani burası sezon olmadığı için insanlar Gürleyik Şelalesi'ne geliyor ama mangal yapamıyorlar. E, ben bir mangalcı açayım diye düşünmüştüm. Geldi, mangalcı açtık. Aynı e, bu mevkinin adı Tilki Yatağı mevkisidir. Burada güzel bir kardeşim geldi. Annesi falan kaldı. Muhabbet ederken onlar kampçıymıştı. İki ay falan kaldılar. Sen niye kamp alanı açmıyorsun dediler. Şöyle bir düşündüm. Evet gerçekten. Çünkü mangalcı giyiyor, geliyor, yiyor, içiyor. Affedersin küfür ediyor, sarhoş oluyor, rahatsızlık ediyor. Ama kampçı öyle değil. Kampçı geliyor, ağacı seviyor, doğayı seviyor.
Aynen öyle. Temiz.
Kendi, kendi pisliğini boş ver, başkasının pisliğini temizliyor.
Bir de temizliyor. Aynen.
Ondan sonra kamp alanını çevirdim yani. Mangalı pek zaten sıcak bakmıyordum. Hani e, kampçılar gerçekten de düzgünler.
Yok, kamp alanı için, karavancılar için iyi.
Arada bir çıkıyor.
Arkadaşlar alkolünü insanlar tüketiyor, tüketebilir. Saygımız sonsuz. Sessiz sakin bir şekilde tüketiyorlar. Herkes keyfinde, neşesinde, doğasında yani burada. Şey sorayım abi, elektrik falan veriyor musun sen burada?
Tabii.
Çadırın önüne kadar elektrik getirebiliyor musun?
Çadırın önüne kadar elektrik geliyor, prizi de geliyor. Bütün çadırların hemen hemen hepsini yaptım. Yani çünkü insanlar hizmet istiyor. Geçen sene ben mesela buraya yaptığımda insanlardan elli T L istedim. elli T L'yi biz neye veriyoruz? Hani hizmetle geri mi veriyoruz diye diyorlardı. Doğal olarak haklılardı. Bir tane bay, bir bayan tuvaletim vardı. Duş yoktu. Elektrik her çadırın önüne veremiyorduk. İmkansızlıklardan dolayı. E, haklılardı onlar da. İşte bu sene biraz geliştirdik. Elektriğimiz var, duşumuz var. Şu an sıcak duşu koyamadık ama bugün yarın sıcağını da koyuyoruz. Hem bay hem bayan duşumuz var. V C'leri işte dörde çıkardık. Ee, işte ufak bir bulaşık yıkamak için mutfak tarzı bir şeyler yaptık.
E, mangal zaten yapılıyor burada. E, kamp ateşi yakabiliyorsun. Odun elimizden geldiği kadar paralı parasız veriyoruz. Sıkıntı değil. İşte onda kişiye göre işte bazen geliyorlar. E, çok odun istiyorlar. Bazen önemli değil, az bir odun istiyorlar. Elimizden geldiği kadar doğal yüzme havuzları yapıyoruz. Zaten kendisi doğal şeydir. Buralardan çıkan bir iki şifa suyumuz var. Bizim köyün eskilerinden uyuş suyu derler. Yani sivriler falan iyi gelir. Bir oradan çıkar. Bir şuradan çıkar. Bir aşağıdan çıkar. Ondan sonra otopark parası almıyoruz. Mesela Gürleyik Şelalesi'nde otopark yirmi dört saati elli T L, on iki saat yirmi beş T L. Ya bizimki otopark içinde yani. Aslında gelmiş olarak bakmış olduğun zaman doksan T L yüz T L arasında değişiyor ama yüz T L bedava gibi geliyor. Çünkü elli T L otoparkı baktığın zaman. E burada bütün hizmeti alabiliyorsun. İnternet bağlattırdım. Şu an tek Wi-Fi'yle çalışıyorum ama ikinci Wi-Fi'yi de alacağım. Bir o tarafa, bir bu tarafa. Başka e,
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben Cem abiyle geçen hafta tanıştım. Kaldım hatta iki gece de kaldım burada. Elinden geldiğince kampçı arkadaşlara yardımcı oluyor. Yani sen ne istersen, hani karınca kararınca, tabi pandemi şartları da var, ekonomik sıkıntı da var, eminim olmuştur. Geçen sene sezonu patladı mesela, değil mi?
evet, patladı.
Evet. İşte bu sene doksan yüz arasında çadır yerini veriyor, elektriğini veriyor, duşu var, tuvaletleri var arkadaşlar. Wi-Fi'si var, bu çok iyi. Biz mesela akşam Wi-Fi'yi kullandık, çok memnun kaldık yani. Sabaha kadar müzik dinledik mesela, hiçbir sıkıntı olmadı. Ee, onun haricinde buranın neyini söyleyebiliriz güzelliği açısından? Koyu bir gölge var arkadaşlar. Ben öyle tabir ediyorum. Yani sıcak değil burası. Doğal havuzlar var. Giriyorsun, çıkıyorsun, serinliyorsun. Artı oturduğun yerde de çok rahat bir şekilde oturabiliyorsun. Yani dışarıda yukarılarda otuz otuz beş derece ise buralar yirmi derecenin altındadır. Adım gibi eminim ben buna. Başka ne söyleyebiliriz kamp alanıyla ilgili? Hani küçük e, minyatür masa sandalyeler yapmış. Bu çok güzel bir şey. Bizim de işimize geldi. Gerçi kampçıların buna pek ihtiyacı olmaz ama bizim işimize geldi. Biz kullanıyoruz mesela. Güzel oldu. Başka var mı Cem abi ekleyeceğim bunlarla alakalı?
Mesela tabii mesela burası sadece Turkcell çekiyor. Buraya gelen insanların çoğu ya Vodafone'u ya Avea.
Evet.
Geçen sene o sıkıntı vardı. Hani e, internette çekememiştik geçen sene. Hani insanlar buraya geliyor, tamamen ilişkisi kesiliyor yani. Ama şimdi Wi-Fi'yi koyunca
Onu onu hatırlattığın iyi oldu. Arkadaşlar burada sadece, bilmiyorum telif melif oluyor mu bununla ilgili. Hani daha yeniyim YouTube'da biliyorsunuz. Turkcell çekiyor. Avea ve Vodafone burada çekmiyor arkadaşlar. Türk Telekom oldu gerçi Avea'da. Ee, onu da Wi-Fi'den halledebiliyorsunuz. İnternet bağlantınız olmuş oluyor. Dediğim gibi ben tavsiye ediyorum. Çok beğendim. Cem abiden bu kadar. Doğru mu Cem abi?
aynen bu kadar.
Tamam. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Gürleyik Şelalesi'nin en derin yeri burası arkadaşlar. Görüyorsunuz insanlar burada atlıyorlar. Biz de az önce karşıdan atladık. Su çok güzel tabii ki. Serin, insanı serinletiyor. Yaz sıcağında buz gibi su bulmuşuz. İç Anadolu bölgesinde düşünün arkadaşlar. Mükemmel, kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle gelin. Hele Polatlı'daysanız, yani yüz otuz kilometreye meşakkat ediyorsanız ben size ne diyeyim, bin altı yüz kilometre Rize'ye gittim ben tam.